Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xbox'ta indirme hatası nedir ve nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Görev çubuğundaki başlat düğmesine basın. Ayarlar yazın ve ardından ayarları seçin. Windows onda güncelleştirme ve güvenliği seçin. Windows on birde Windows Update'i seçin. Windows Update sayfasında cihazınıza yönelik mevcut güncelleştirme olup olmadığını kontrol etmek için güncelleştirilmeli denetleyi seçin. Güncelleştirilmeler indirimine yüklemi başlatmak için şimdi yükleye tıklayarak Xbox'taki indirme sorunundan bu şekilde kurtulabilirsiniz. Tabii internet bağlantınız yeterli miktardaysa e, rahatlıkla siz de indirme hatasını eğer e, cihazınızda da yeterli miktarda alan varsa kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.